Herkese tekrardan merhaba. Ben Flox doksan altı. Bugün sizinle Amnesia The Dark Descent, doğru dedim sanırım. Ee, bölüm dört ile devam edeceğiz. Ya hatırlarsanız en son bölümde aşağıda beni... Aa, neyse, önceki bölümde çok küfür ettim, artık sakinim. Ee, beni hmm, bunun bilimsel bir sözü de yok ki. Beni işte aşağıda yaratık bekliyor. Ne yapacağını kim bilir. Üstelik çıplak da bir yaratık. Ortam da karanlık. Ee, başıma ne gelir? Hiç fikrimiz yok. Neyse, bir saniye. Mikrofonu biraz sağa alayım. Çünkü ekran sağda kaldı azıcık. Neyse. Hadi başlayalım. Oo, en son tavana bakıyormuşum. Aslında korkulacak pek bir şey yok. Çıkıp gezeceksin şurada az sonra göreceksiniz korkulacak bir şey olmadığını. Bakayım da akıl sağlığım. Akıl sağlığım bitince ne oluyor onu çok merak ettim. Can. Abi şu biterse yani işin sonu kötü olacak. Ee, cam açık olduğu için dışarıdan sesler geliyor. Dışarıdan sesler geldiği için de içim rahat tabii ki de, tabii bağırmalarım dışarıya gidiyor. Bir şey var mı? Tava, tencere. Not. Bir tür ya rafinerinin içine sıçayım senin. Şarap mahzeni, şarap mahzeni dedin, senin içki fantaziniz. Neyse. Abi yaratık oradaydı da hiç oraya gidesim yok. Ben direkt şu odaya gideceğim. Aslında orada da var. Abi ne gerilim yaratıyorsun, ekranı bir ileri bir geri. Ah. Ah siktir. Ah, üstüme varil düştü. Oo, neyse. İçim rahat. Aa, ne oldu ya bana? Kalk. Cam ama. Şu ışık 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 ışık. O ışığa gidemem abi. Ha, ışık. Abi, abi yaksana. Son şeyimizi de yaktık böylece. Biraz sesi açayım. Hı. Bir de saate bakayım abicim. Çünkü tüm videolar yirmi beş dakika oldu. Boyut önemli değil benim için. Zaten yani Camtasia elli megabayta düşürüyor. Yani yarım saatte yükleniyor ortalama video ama şu var. Ee, yirmi beş dakika yirmi beş dakika internette şey yapmaya başladım artık. Geldiğim bölüme kadar izliyorum videolara. Ee, bu bölüme kadar en son kiminkini izlemiştim abi.
Şu benim o yaratıkla karşılaştığım yere kadar Tobaskus'un, Toby Games'in videosunu izlemiştim. Ama ne olduysa diyeceğimi unuttum. Neyse, izlerken aklıma gelir. Ha, bir tane daha çakmak. Bu ne abi? Oley! Çakmak gazım ağzına kadar doldu. Bundan bir kavanoz kalamin, kuprit, gaz lambam doldu. Azıcık çakmak da verseydi belki şurada vardır. Ee, izliyorum abicim. Toby Games buraya yedi bölümde gelmiş. Ben iki üç bölümde geldim. Hadi bunu da say dört bölüm. Yani benim videolar bayağı kısa oluyor. Biraz uzatmak amacıyla kısa kısa çekeceğim. Neyse. Evet, çıkalım. Aa, arkasında taş var. Şu yukarıdan düştüm. Yukarı çıkacağım. Nasıl çıkabilirim abi? En azından ben öyle sanıyorum. Bakayım, bir vermiştir bir kesin bir bilgi. Kim vermemiş. Çık hadi. Atlayan... Ah. V A S'de sol klik basarak nesneleri iterseniz sağ klik bastığınızda itiş yapar. Tamam tamam, şu taşları çekeceğim. Anlaşılan. Ama kaldıramıyorum. Sadece çekiyorum. Bakayım ne var ki abi burada? Ne? Sen de gel hadi. Bir dakika ama ondan önce son kez bu ışıkta nefes alayım. Şurayı açayım. Bir şey var mı? Çünkü şu an ekipmana gerçekten ihtiyacım var. Yağım full olabilir. Ama çakmak gazı önemli benim için. Çünkü biliyorsunuz şeyi yaktığım anda yaratık üstüme koşuyor. Hı. Ne değişti abi? Yok. Ne değişti şimdi abi? Burada bir şey olması lazım. Ya abi of. Orada yağ çok ya. İkinci, üçüncü kere de doldururum. Şurada çizgi var. Ya oyunun hatası ya da şurada bir şey var abi. Bak bak bak. Şu an biraz daha yağ alalım mı?
What is this place?
Etrafa iyice bakalım da. Birkaç damla mı? Aa, ağzına kadar dolduracakmış. Bir de o da demek ki şu işaretleri. Şunlar ne abi? Kan mı? Böyle damla damla da kan olmaz ki. Sen çekil, tamamıyla çekilin abi siz buradan.
Hmm. Sen çekil bakayım. Ne varmış burada? Şunlar parlıyor. Hmm. Ee, taşları çektik. Açıl hadi artık. Ya yukarı çıkacağım. Acaba şu olmuyor. Yukarıda da bir şey yok ki. Yok. Tabut mu? Ah. Gelmiyor abi. Şunları çekeriz. Hop. Bunlar da gelmiyor. Şunu alırım elime. Zıplarımı altıma koyarım. Nasıl fikir? O ses neydi abi? Lan gerilim yaratmayın bari. Not falan vardır burada ya. Yani not falan olmak zorunda abi. Şu tahtaları aslında kırsak fena da olmayacak ha. Hı, aydınlanıyorsam. Hemen herkesten bir özür diliyorum. Kapı çaldı. Kim var diye bakmaya gittim. Ha, bu arada adam akıl sağlığını kaybediyor. Kafam zonkluyor, titriyor. Aa, şu yukarıya mı çıksak abicim? Çekilmiyor ama bak V A S D ile de deniyorum. Çekilmiyor, itilmiyor da. Hmm. Şurada da bir şey yok sanırım artık. Ee, şunları. Aslında şu kutuları ama nasıl çıkacağım? Çıkılmıyor işte. Oo, bir saniye. Aa, adamdaki aynı sorun bende de var. Başım zonkluyor. Ha, adamdaki baş ağrısına geçmiş. Ya oralar karanlık. Çakmak gazım iki tane zaten. Ya abi gidin lan. Kapı açılmıyor mu? Aha. Ah. Kapının önünü açacağız. Çözdüm olayı. Düş hadi. Hadi aşağı düşebilirsin.
The flicker, each night.
Düşsene. Abi kapıya dayanıyor ya.
Kafam zonkluyor çıktı bakın. Canım böyle şansı ben. Işık da yakmayacağım abi. Biliyorsunuz. Benim bildiğim şu yan odada yaratık var. Yani kapıya vurmuştu ya. Neyse. Açıl. Hayır hayır. Koş koş koş. Akıl sağlığımız yerimize gelsin. Ne kadar güzel. Ekranın düzelmesi çok mükemmel bir duygu. İki tane kaldı. Hmm, kapı bu tarafa açılıyormuş. Demek ki en azından bunları öğrendik. Hadi devam edelim. Hmm, çekil. Sen de çekil. Ay, sen de çekil. Hadi kazamız mübarek olsun. Merhaba. Kimse var mı? Bir saniye, ışıkla biraz kalalım da. Ben yakmayayım. Doğal ışık en iyisi. Şu odaya girdim. Orada yaratıklar sikseler girmem şu an. Yukarıdan geldik. Şurası. Ya bu, burada da vardı. Üstelik kapı da kilitliydi. Değil mi? Değil mi? Evet. Haski. Abi. Merhaba. Kimse var mı? Kimse yok mu? Varsa hasiktir. Abi ışığın dibindeyim, akıl sağlığım elden gidiyor. Sikiyim, parçalanmış ceset var. İnşallah doğru yoldayızdır. As. Ha, alıştım artık bunlara.
What's happening?
Neler oluyor? Sanki göğsüm patlayacakmış gibi.
My chest is going to burst.
Bu kadar şey yerseniz. İğrenç ya.
My God! Wilhelm, do something!
Sonra bir şey dedi.
Accept it. We're not getting
Kabullen, buradan canlı çıkamayacağız.
How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Ben geldim. Not, not. Benim adım William. Ee, Görük Meclisi. Bunlar benim son sözlerim, itiraflarım ve vasiyetim. İki yıl önce Bramwell Kalesi'ne çağrıldım. Çoğu aristokrat gibi giyip gibi diyenmiş. Ben de bu sözleri tarikat şövalyesinin benden ne isteyebileceğini merak ederek daveti kabul ettim. Baron arkadaşça davrandı ve bana bir teklifte bulundu. Anlaşmanın özünde çok güçlü olduğu kafama dank etti ve bu, bu iş için seçilmem sebebinin asker olduğum zamanlardaki aldığım ödüllerin şerefinden dolayı değil, geçmişte yaptığım aptalca davranışlardan dolayıydı. Sağlıklı insanları onun en ufak arzusu karşısına kaçıracak ve onun hiçbir soru sormadan yapacaktım. Karşılığında ise ben Kraliyet Sarayı'nda tavsiye ederek referans olacak, asilzadeler arasında yerimi almamı sağlayacaktı. Bu kararı verme konusunda zorlandığımı iddia etmek isterim ama teklifi anında ve tüm kalbimle kabul etmiştim. O günden beri Bramwell'da erkekler, kadınlar ve çocuklar getirdim. Sayılarını hatırlamıyorum ama çok fazlaydı. Hatta belki de yüzlerce. Hiçbirinde de bir daha haber alınamadı veya gören olmadı. Bu gece baron beni ve adamlarımı aşağıya şarap mahzenine çalışmalarımızı kutlamak için davet etti. Biz merdivenlerden inerken içim şüpheyle doluyordu ama ısrar etti ve ben de şerefime kaldırılan kadehlerin arasında onlara katıldım. Adamlarım ve benim hiçbir sınır olmadan içtiğimiz şarabın tadı güzeldi. İşte günahlarımız için cezalandırılmam öyle başladı. Baron bizi kilitleyerek üst kata geri döndü. Yaptığımız şeyler için beni bağışlayın. Zayıftım ve onunla şeytani ağına düştüm. Adamların çığlık atıyor, derinleri kendi şekilde değiştiren kemik tarafından deliniyor. İçimde bir şey tanrı vergisi dualarını hissediyordum. Gözümden fışkırmaya başladı ve ben artık daha fazla öldüm diyor. Vay anasını ya. Yak şunu. İki bire mi düştü? Ver şunu. Kral suyu mu? Kral suyu neymiş? Aqua Regia. Hmm. Dolabın içi doluysa saklanılmıyor. En azından onları öğrendik. Neyse. Notumuzu da okuduk. Ee, biraz da zaman geçti üstünden. Artık çıkalım hadi buradan. Bir şey var mı hem de? Şunlar ne işime yarayacak hiç fikrim yok. Neyse şimdilik bizden bu kadar diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere.